Rıza ne oldu?
Daha yeni geldi balıklar baba.
Yok bir şey.
O adamlar kim?
Erken kalkmışsınız. Biz rahatsız etmedik inşallah.
Rahat durursan kimse rahatsız olmaz. En başta sen.
Hayır efendim. Ben mesleğimi seviyorum.
Öyle mi? Sevin. Siz sevdiğiniz işi yaparken sizi bekleyen sevdiklerinizin hali ne olur diye hiç düşünmeyin.
Mesut, şu Kerim Bafralı meselesi kafamı karıştırdı. Senden yardım isteyecektim. Rıza'ya belli etmedim ama korkuyorum.
Aile saadetinizin devamını dilerim.
Kerim.
Allah kahretsin. Ne oluyor Mesut abi?
Herhalde kendi işini kendi görmek istedi.
Dua edin de geç kalmayalım.
Beni sakat bıraktın.
Ölümü hak etmişti. Ölümü.
Mekana böyle dalıp da sağ çıkmak nerede görülmüş Rıza?
Aileme bulaşmayacaktın.
Rıza baba.
Demek senin meşru ekip bu.
Hadi Rıza baba. Çıkalım.
Ağır ol.
Hadi Rıza baba.
Tam da yeni yeni hasret gidermeye başlamış.